Arkadaşlar bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben Yiğit. Bugün böyle bir oyun oynayacağız. Bu oyun savaş oyunu. Bakın arkadaşlar, ben ilk defa oynayacağım. Daha bilmiyorum oyunu. Azıcık da oyun okuyak mı neydi? Biz hangi ülke seçeceğiz? Ya yeni mi oynuyordu? Ben ondan biraz şey anladınız siz. Takviye aldım. İşte çok iyi falan da filan dedi. Biz alarak gibiyiz olan zaten geçtik. Ha, kırmızı yapalım. Arkadaşlar. Aa, burada tüm ülkeler değil mi siz? Bak şurası Suriye. Lübnan. Filistin. Avustralya. Kıbrıs. İşte burası biz miyiz lan? Ben şimdi. Bir saniye şunu okuyacağım. Lan sen bu ülkenin diktatörüsün. Aa, anlaşıldı, tamam. Yeğenim ilk başta güçsüz ülkelere saldır dedi. Ben de öyle yapmaya düşünüyorum. Yapmayacağım diye bir şey yok. Uçakları düşürme sebebi para. Bu kadar aç gözlüyüm ki anlatamam. Aman bu ne lan? Bu ne? 13. Gürcüleri alacağım. Artvin'den yaklaştık şu an. Gürcüleri aldık. Kvara'yı da aldık ya. Azıcık bu de şimdi. Ne oldu? Amacının Burası Bangladeş. Burası bir bar. Tayland. Bugün 15 dakikalık bir video çok iyi olur. Sri Lanka'yı unutuyorum. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Serinin devamı yarın gelebilir. Saat vermeyeyim ama gece gelmez ama bilmiyorum ya, gelebilir de. Şunu 25 yapacağım. Kıbrıs mı bu? İktidar ülkesi Birleşik Krallık. Ne alaka bırakayım onlar? Bağımsız değil mi? Bak şimdi. İlk ülke mi Gürcistan? Ticaret iyi. Ha. Oyuna alışırız diye şey yapıyorum. Bakın şurası Lefkoşa. Bak şurası var ya. Şu Türk bayrağını yat bak. Burası da tuttu neyse. Aa, Kuveyt'i tutmuş lan küçücük. Aa kadar tutmuş. Küçücük. Bak. Arkadaşlar gerçekten hemen bizde hasta. Biliyor muydunuz? Elleri düşleri. Yemen'i alalım. Ben de o sırada ülke gezeyim. Gezeyim derken gezemedim.
Oo, petrolüm var kıskan. Petrolüm var kıskan. Ermenileri alacağım işte. Abi sen niye buraya çok düşkünsün? Çünkü Türkiye'yi eski gücüne kavuşturacağım. Yani Suudi Arabistan'ı alacağım, Yemen'i alacağım. Ya bak. Kılık bak şimdi. Şuradan başla. Şurayı komple alacağım. Ya videomuz yeterse. 6 dakikada bu kadar yapabildim mi? Şu an şükür ediyorum. 10 gram bile denemedim. Ve kasalım şöyle. Arkadaşlar bu arada Kırım'la burası ucu ucuna. Makedonya'yı aldım. Çok kritik. Çok kritik. Çok kritik. Çok ama çok ama çok ama çok ama çok ama. Ona savaşı gibi yaptılar. Aa. BCŞ dedi FG. Ya ticaret ne alaka ya? <laughs> Hop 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 hop. Og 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 og. Bak ne yapacağım biliyor musun? Bosna'ya da saldıracağım. Aynı anda tetik. Hızlı ve tetik. Hızlı tetiğiz şu an. Ah. Ben beni izlemeniz beni çok mutlu eder. Diktatör OPEC şu an çok iyi. Ama siz gelmeden önce şöyle bir şey yapacağım. Ama ne var? Yemen, İtalya. Ben tüm ülkeleri açacağım. Yani önceden açık değildi, sen nasıl açtın falan filan demeyin bana. Anladınız? Aa, nükleer caydırıcılık da var. Çok iyi. İki ülke daha fethetmemiz lazım. Piş, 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 piş. Aha buldum. Biden. Bu. Biden aldım. Biden değil ha, Biden. Bunda tıl var. Tıl.
Hoca vallahi ben düşürmedim. Tamam dostum. Başını yapacağım. Galiba onlar terörist. Ekledim ama bilmiyorum. Ben onu daha oyunu bilmiyorum oğlum. Galiba terörist onlar. Bizim teröristlerimiz. Türkiye teröristler. Afganistan. Lan daha dur bismillah, daha yeni aldık. Tövbe estağfurullah. 979. Kime atayım arkadaşlar? Kararsız ya. Aha buldum. Çok tanıdık bir ülke. Onun tam da Britanya'yı vurdu haberin olsun. Aa, niye vermedi burasını? Ya ben verecek diye vurdu oraya. Büş. Arkadaşlar bu arada yakında FIFA Red Bull gelebilir. Bazen canım sıkılınca FIFA oynayabiliyorum ben. Ya lan ne oluyor? Ya canım sıkılıyor bazen. Tam FIFA'ya giresim geliyor. Video çekesim geliyor. Ama benim videolarım izlenmesini istiyorum. Yani elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Sınav haftası yoğundum. Video atamadım. Çalıştım. Ondan sonra da zaten biliyorsunuz ki öğrenci yorgunluğu. Hemen video çek. Hemen arkadaşlarla futbol oyna. Her türlü. Abiniz sağ bek oldum. Her şey yaparım ben de fazla. Ama bazen santrafora da kaçabiliyorum yani. Lan ne oluyor lan? Ha, tamam.
Bu oyunda şöyle bir şey var. Birinci Dünya Savaşı'nda esinlenilmiş. Ama Jelesu böyle güzel Filistin Filistin olsa var ya, boyu daha iyi olurdu. Oyun zaten yorumlarda belli. Çok iyi, çok kötü diye yok. Hele bir de sizler, oyun çok eğlenceli geldi bana. Şimdi ülke fethetmenin zamanı geldi. Bu arada arkadaşlar son 2 dakikamız kaldı. Hangi ülkeye saldık? Acaba? Güney Bissau bizde. Senegal. Evet. Hemen Senegal'e almak için işlemlere başladık. Böyle keşke. Balık pazarı. Balık sevmem bu arada, gerçekten söylüyorum ama sağlığım için yerim. O da ayda bir kez. Gram seviyorsan var ya. Ama en sevdiğim palamutla hamsi. Ulan hamsi ver. Ya bana anne aslında levrek mevrek alıyor. Ben hiç sevmiyorum. <laughs> Aklına bile alasım gelmiyor. Gerçekten canım sıkılıyor arkadaşlar. Şimdi Serlan 15 dakikada neler yaptık la. İşte vesilet, işte fesafet. Gelmişken şurayı da fethet. Rest. Evet arkadaşlar. Şöyle bir şey var ki bugün bu kadar toprak kasabildik Türkiye'de. Afganistan'a almalıyım. Biliyorsunuz ki şu an veda seansım. Türkiye'yle bak, Bhutan, Afganistan, Yemen, Gürcistan, Ermenistan. Ne var amına koyayım? Bir sürü toprak bu kadar kazandık sadece. Hadi sizi seviyorum. Öptüm, bye. Ama şurayı bir alayım. Öyle görüşürüz. Hadi görüşürüz.